Bela ve musibetler geldiğinde çoğu insan hastalığın kendisinden korkar. Peki, alimler neden başka bir şeyden korkuyor? Cevap, büyük alim Süfyân-ı Sevri'den, rahmetullahi aleyh, geliyor. O der ki, biz musibetlerden değil, musibetlere uğradığımız zaman öfke ve sabırsızlık göstermekten korkarız. Çünkü hastalık da bir imtihandır. Eğer bu imtihan anında isyana, öfkeye veya Allah'a yakışmayan sözlere yönelirseniz, musibetin kendisinden daha büyük bir kayba uğrarsınız. Müslüman, böyle zamanlarda acziyetini gösterip Rabbinden af ve afiyet istemeli, isyana sürükleyecek her halden sakınmalıdır. Unutmayın, sabır, günahlarınıza kefaret olur ve sizi Allahu Teala'nın razı olduğu kullar makamına yükseltir. Bu önemli hatırlatmayı beğenin ve kanalımıza abone olarak bu tarz değerli bilgileri kaçırmayın.